Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda yeni sezon bildiğimiz gibi yarın bitiyor ve bununla beraber tabii ki de sezon ödülleri ve kademe ödülleri de yenileniyor. Peki bu sezon ödülleri ve kademe ödüllerinde neler var? Bunları hep beraber göz atacağız, bakacağız. Başlamadan önce bir like atıp abone olursanız da çok sevinirim arkadaşlar. Hadi hep beraber geçelim. Arkadaşlar sezon ödülü öncelikle Cycle sezon diye geliyordu. Artık Cycle bitecek, sadece sezon olarak gelecek ve sezon parası da değişiyor bununla beraber. Ödül olarak ise dört tane ödülümüz var. İlk başta arkadaşlar şu şekil çok güzel bir tane setimiz var. Biliyorsunuz sezon ödülü kısmını biz bedavaya alıyoruz sonuçta. Bu ekranda gördüklerinizin hepsini biz bedavaya alıyoruz. Bunlar hem bizim koleksiyon seviyemizi arttırıyor hem de hesap değerimizi arttırıyor. Setimizi zaten bahsetmiştik. Bir yanında setimizin kafalığı var, saç şeklinde gözlükle beraber. Bu da güzel bir şeye benziyor. Ama benim en çok beğendiğim arkadaşlar arka taraftaki planörümüz. Şu şekil bir tane planörümüz geliyor. Çok güzel duruyor bedava olmasına rağmen. Bir de arkadaşlar bir altında da kaykayımız var. Kaykay da yani bedava olmasına rağmen gerçekten güzel. Şimdi övmüş gibi olmayayım ama bence en güzel ödüllerden bir tanesi, sezon kısmı için konuşuyorum tabii ki de. Siz de gene düşüncelerinizi yorumlarda yazın arkadaşlar. Şimdi sezon kısmımız bu kadardı. Bir de arkadaşlar bunlarla beraber kademe ödüllerimiz de gelecek. Onlara da şimdi hep beraber göz atalım. Kademe ödüllerimiz de bu şekilde. Şu anda ekranda görüyorsunuz. Toplamda üç, altı, yedi, sekiz tane ödülümüz var arkadaşlar. Setimiz uzak doğu seti, yani Çin, Japonya taraflarını falan andırıyor. Güzel bir sete benziyor. Bununla beraber bir sanda arkadaşlar M K'mız var. Bu yeni desen olarak geliyor bu arada. Daha önce oyuna gelmedi diye biliyorum. Onun bir altında gözlüğümüz var. Ve bir altında da kafalığımız var. Setin başlığı yani. Bunlar orta segment diyebilecek şeyler. Çantayı çok beğendim bu arada. Çanta çok küçük ve kibar gözüküyor. Yani bence gayet güzel. Bir solunda da kaskımız var. Kaskımız yani çok güzel kaslar var oyunda. Çok güzel diyemeyeceğim ama bence gayet güzel. Bir de arkadaşlar bir altında paraşütümüz var. Ve onun da bir altında maskemiz var. Sezon ödüllerimiz de bu şekilde gelecek. Bence hani diğer sezonlara göre çok çok daha iyi. Benim kendi düşüncem bu şekilde. Siz de tabii düşüncelerinizi yorumlarda yazın. Yarın zaten arkadaşlar sezon yenilendiğinde bunları çok daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Ama şu anda bunların gelme ihtimali yüzde doksan beş diyebilirim arkadaşlar. Gene bir cayma payı bırakalım biz oraya. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin.